Beyaz böyle bir plastik parça var. Kullanım kılavuzu da burada yer almakta. Şimdi biz ürünü bir elimize alıp bakalım nasıl bir tablette. Ürünün tasarımına bakıyoruz. Ürün plastik bir malzemeden yapılmış. Mat bir yüzeye sahip. Yani plastik malzeme kullanılması cihazdaki ısıyı arkaya yayıyor. Alüminyum malzeme kullanılsa daha iyi olacak ama alüminyum malzeme kullanınca da maliyet artıyor. Alüminyum malzeme genelde bilgisayar belleklerinde de bazı cep telefonu firmaları kullanıyor. Bu da tabi maliyet arttıran nedenlerden. Ekran çözünürlüğü 1280 ve ekranda 7 inç. Şöyle bakıyoruz. Arka tarafında Asus yazmakta. Intel yine gözüküyor. Ön tarafında ön kamera, arka tarafında arka kamerası var. Cihazdaki tüm giriş birimleri tabletin